Bizim önümüzde en büyük güç milletin gücüdür. Milletin iradesidir. Hiçbir iradeyi kabul etmiyorum. Var mısınız? Binkılıçlılar, Binkılıçlılar ben size kuvvetin babası diyorum. Anlaştık mı? Kuvvetin, gücün kaynağı, babası sizlersiniz. Şimdi Türkiye size örnek alacak. Bakınız şu anda yapılanlar milleti birbirine koymak, milleti birbirine düşürmek. Bu memlekette siville asker, devletle millet bir olmadıktan sonra bize yaşama hakkı haramdır. Bunu bilin. Bir milleti koruyan iki tane, üç tane kurum var. Bir, aile kurumu sağlam olmazsa millet olmaz. İki, ordusu sağlam olmazsa millet olmaz. Üç, devleti sağlam olmazsa millet olmaz. Görüyorum ki uzun zamandan beri milletle savaşanlar ordusuyla, devletiyle, ailesiyle savaşıyor. Buna son vermeye var mısınız? Var mısınız? Milletin garantörü inşallah benim Binkılıçlı kardeşlerim olacak. İlk adımı buradan atacağız ve Türk milletinin azmi ve kararını inşallah ilk defa burada göstereceğiz. Var mısınız?